Yürüyen ölü sendromu olarak adlandırılan Cotard sendromunu duydunuz mu? Bu sendromda insanlar kendilerinin aslında birer ölü olduğunu düşünmekte. Gelin Cotard sendromunu yakından inceleyelim. Bu arada yaklaşık iki hafta içerisinde Sizden Gelenler adlı bölümü açıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Daha özel içerikler için kanala katılmayı unutmayın. Katılmak isteyenler için açıklama kısmına linki bırakıyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Sabah uyanıp gözlerinizi açtığınızda yatağınızın bir yatma aracından öte lahit olduğunu, odanızın da güvenli bir sığınaktan ziyade kurgan olduğunu hissettiniz mi hiç? Aslında ölmüş olduğunuzu, bedeninizin yavaş yavaş çürümeye başladığını insanlara anlatmaya çalışırken karşınızdakilerin dehşet dolu bakışlarına şahit olduğunuzu bir düşünün. Gelin Cotard sendromunu yakından inceleyelim. Konumuza geçmeden önce psikoloji terimini birazcık inceleyelim. Psikoloji veya ruh bilimi, davranışı ve zihni inceleyen bilimdir. Bilinçli ve bilinçsiz olayların yanı sıra daha çok duygu ve düşüncelerinin incelenmesini içeren psikoloji çok kapsamlı bir alandır. Adını hastalığı bin sekiz yüz seksende tanımlayan nörolog Jules Cotard'dan almıştır. Psikiyatrik tanı kitaplarında Cotard sendromu ayrı bir hastalık olarak tanımlanmasa da yapılan çalışmalar önceden var olan nörolojik rahatsızlıklar ile Cotard sanrıları arasında güçlü bir ilişki olduğunu ortaya koymuştur. Migren, Parkinson hastalığı, beyin kanaması, beyin hücrelerinin kaybı, lob tümörü, temporal lob epilepsisi gibi beyin hasarı yaratan hastalıklarla ilişkilendirilen Cotard sendromunun altında yatan mekanizmayı anlamak için M R ve nöro görüntüleme tekniklerinden yararlanılmaktadır. Saho ve Joseph iki bin on yedide yaptığı bir çalışmada Cotard sendromu bulunan on iki hastanın klinik bulguları ile beraber M R verilerini incelemiştir. İnceledikleri on iki hastadan sekizi ölmüş olduklarını iddia ederken dördü ölmek üzere olduklarını belirtmiştir. Öldüğünü iddia eden sekiz hastanın yarısı sağlık çalışanları tarafından öldürüldüğünü söylerken Ölmekte olduklarını iddia eden hastalardan üçü iç organlarının çeşitli virüsler, kurtlar ve böcekler tarafından kemirildiğini söylemiştir. Bir hastada sanrısal parasitoz, yani tıbbi bir neden olmaksızın böceklerin ve zararlı parazitlerin vücuduna bulaştığı sanrısı teşhisine rastlanmıştır. Hastalarda aynı zamanda depresyon, şizofreni, madde bağımlılığı ve katatoni gibi psikiyatrik bulgular da görülmüştür. Nörogörüntüleme sonuçlarına göre Cotard sendromlu hastaların frontal lob ve genel beyin hacminde azalma, sağ yarım küre ya da her iki yarım kürede çeşitli lezyonlar, frontal ve oksipital bölgelerde enfarktüsler bulunmuştur. M R'dan elde edilen verilere göre ise hastalarda yaygın yavaşlama görülmüştür. Cotard sendromunun tedavisinde genel olarak elektrokonvülsif tedavi ve ilaç tedavisi kullanılmaktadır. Ayrıca ilaç tedavisiyle beraber davranışçı psikoterapi de sanrıların tedavisinde etkili olduğu görülmüştür. Cotard sendromu aynı zamanda sanrısal yanlış tanıma sendromu kategorisinde değerlendirilen bir olgudur. Sanrısal yanlış tanıma sendromu psikiyatrik ve nörolojik var olmadığını düşünüyordu. Ve asker yemek yemeyi de bırakmıştı. Ve şöyle söylüyordu.
Terapistler benimle konuşmaya çalışıyordu. Ama ben ölmüşken iyileşmenin ne anlamı var diyordum.
Warren askeri eğitiminin ardından evine gittiği sırada saatte yüz kilometre hızla bir ağaca çarptı. Afganistan'a göreve gitmek üzere olan Warren'ın kalçası ve beli kırıldı. Beyni hasar gördü.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne ağaca çarptığımı ne de vücudumdaki kemiklerin kırıldığını. Kendimi sorguladım. Acı hissetmem gerekiyordu. Ama hiç hissetmedim. Hiçbir duygum yoktu. Hiçbir şeyi umursamıyordum. Kızım dünyaya gelmişti ve ben tomografi taramalarına gidiyordum. Ama hiç hatırlamıyorum dedi Warren.
Meksika'da elli beş yaşında bir restoran işletmecisi ailesine penisinin kısalıp kaybolduğunu söyledikten sonra hastaneye yatırıldı. Hastanede ise acil servis doktoru tarafından gözlerinin yuvalarından çıkarıldığını iddia etmeye başladı. Aynı adam kalbinin çıkarıldığını ve sol elinin de ölü olduğunu söyledi. Keşmir'de yirmi sekiz yaşındaki bir ev kadını karaciğerinin çürüdüğünü ve kalbinin artık yerinde olmadığı şikayetleriyle hastaneye gitti. Hasta midesinin de bulunmadığını ve yürürken vücudunu hissetmediğini söyledi.
iki bin on ikide Japonya'da bir adam doktorlara öldüğünden şüphelendiğini söylemiş, bunu doğrulayıp doğrulamayacaklarını sormuştur. Doktorlar hastaya yürüyüp hastaneye gelebilen bir adamın ölü olmayacağını söylediklerinde hasta bunun beyninin bir oyunu olduğunu söylemiştir. Hasta tedaviye yanıt vermiş olsa da önceki hayatında ölmüş olduğunu düşünmeye başlamıştır. bin dokuz yüz doksan altıda İskoçya'da genç bir adam ağır bir motosiklet kazası atlatmış ve kazada öldüğüne inanmaya başlamıştır. Tedavisinden sonra genç adam annesiyle Güney Afrika'ya taşınmıştır. Güney Afrika'da yaşamak adamın ölü olduğuna dair düşüncelerini pekiştirmiştir. Çünkü adam cehenneme geldiğini, ancak cehennemin bu kadar sıcak ve kötü bir yer olabileceğini söylemeye başlamıştır. United Academics bir yürüyen ceset sendromu vakasını şöyle açıklıyor. Graham adındaki hasta zamanının çoğunu mezarlıkta geçirmektedir. Mezarlık ziyaretleri bazen polis gelip onu eve götürene dek sürmektedir. Graham ağır depresyon hastasıdır ve bundan birkaç ay önce intihara kalkışmıştır. Graham beyninin öldüğüne inanmaktadır. Beynini intihar esnasında yaktığını düşünmektedir. Yaşam ve ölüm arasındaki yarı yaşamını mezarlığı sık sık ziyaret ederek geçirmektedir. Bunun onun ölümle yakalayabileceği en yakın bağ olduğunu düşünmektedir. Graham'ın vaka çalışmalarına göre Graham doktora gittiğinde ölü olduğumu kanıtlayacağım demiştir. Ve ölü olduğu için yemek yemeye ya da uykuya ihtiyacı olmadığını ileri sürmüştür. Zihninin görme, duyma, düşünme, hatırlama ve iletişim kurma gibi fonksiyonları yerine getirdiğini kabul ediyor. Ancak bunların beyni ölüyken nasıl gerçekleştiğini açıklayamıyordu. Graham şunları söylüyor.
Çürüyorum. Bedenim yokluğuma eşdeğer bir çürüme sergiliyor. Ölümüm nihayetsiz bir ızdırabın kanıtı şimdi.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.